Evet arkadaşlar, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Üçüncü dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk öğreneceğimiz kelime evet. Evet derken elimiz açık. Evet. Aynı zamanda evetin gösterimi ama ve kabulle aynı. Evet, kabul veya ama. İkinci kelimemiz hayır. İşaret parmağımızla ağzımızın şöyle hemen yüzümüzün önünde hayır, asla. Yapmak fiili. Bir elimiz şöyle düz yapıyoruz. Diğer elimizi üzerine vuruyoruz. Yapmak. İkinci derste öğrenmiştik. Biz elimizle şu hareketi yaptığımızda hangi fiili söylersek o fiilin olumsuzunu yapıyorduk. Neydi öğrendiğimiz? Mesela bilmekti. Bilmek, bilmemek. Anlamak, anlamamak gibi. Burada da yapmak fiili ve bu fiilin olumsuzu yapmak, yapmamak. Yapmanın diğer bir gösterimi de çok kullanmıyoruz ama görürseniz de yine bu nedir demeyelim. Bir elimiz şöyle yumruk, diğer elimizde sanki bir şeyin üzerine vuruyormuş gibi. Bunu da yapmak olarak kullanıyorlar. Yine işitme engelliler. Fakat biz derslerde en çok kullanacağımız yapmak, elimiz düz, diğer elimizle üzerine vuracağız. Yapmak. Bunun olumsuzu yapmamak. Az, biraz. Bunu gösterirken az biraz veya çok ufak anlamında şöyle işaretle baş parmağımı indiriyorum. Az, biraz veya biraz. Gelmek fiili. Normal gündelik hayatta kullandığımız gibi gelmek, çağırıyorum. Gelmek, gelmek. Gitmek. Elim düz gösteriyorum. Gitmek. Bakmak derken neyle bakarız? Gözümüzle. İşaret parmağımız gözümüzde, ileri tutuyorum. Bakmak demek. Bakmak. Elim işaret parmağıyla, diğer parmaklarım kapalı. Gözümün altına değdirip ileri atıyorum. Bunu burada sabit tutarsam veya vurgularsam başka bir anlam ifade edecek. Bunu ileri yapıyorum. Bakmak. Görmek, iki gözle görmek ne aklımıza gelebilir? Ne yapacağız? Elimiz zafer, görmek. Bakmak da tekti, görmek de çift. Diğeriyle görüşmek. Yani karşımızda bir muhatap var. Onunla görüşeceğiz. Muhatabımız çift yapıyoruz. Şöyle zafer. Diğeri de bu. Yani görmekte yaptığımız gibi. Görüşmek. Bunu illa gözden getirmeye gerek yok. Burada da yapabiliriz görüşmek. Bakmak derken dedik tek yapıyoruz. Görmek de çift. Görüşmekte de ne yapacağız? Muhatabımız olacak. Görüşmek veya görüşmek. Her ikisi de yapılabilir.
Neden ve niçin sorusu için ellerimizi şöyle dik tutalım. Süpürüyormuş gibi. Neden, soru, niçin. Bunu dik de yapabiliriz. Şöyle bileğimizin üzerinde fark etmez. İkisi de kullanıyorlar işitme engelliler. Neden ve niçin. Nasıl? Nasılda da elimiz nasıl? Yine soru soruyoruz. Nasıl? Bu iş nasıl oldu? Soruyoruz. Nasıl? Nasıl ve neyi karıştırmayalım. Ne derken ne yapıyorduk? Elimiz işaretle baş parmağımız içe geçiyordu. Ne? Nasıl da ellerimizi tamam açık. Nasıl? Lazım. Alfabede öğrenmiştik. L, lazım. Vurguluyoruz. Lazım. Buraya yazmadık ama ihtiyaç, yani lazımdan öte ihtiyaç. İhtiyacın iki türlü gösterim var. Elimizi şöyle C yapıp boğazımıza tutuyoruz şöyle aşağı doğru. İhtiyaç veya çift L yapıyoruz. Lazım. Biz daha çok bunu kullanıyoruz. İhtiyaçta. İhtiyaç veya ihtiyaç. Tek yaparsam da lazım. Nerede? Aynı zamanda yer ve mekanla aynı gösterimde. Elimizi şöyle C yapalım. İki elimizi. Daire yapar gibi yeri vurgulayarak nerede, yer, mekan, neresi demek aynı zamanda. Nerede, yer, mekan ve neresi. Bağlaç olarak kullanacağımız ve aynı zamanda ile. İşaret parmaklarımızı şöyle iç içe değdiriyoruz. Ve ve ile. Sen ve o. Ben ve sen. Ve derken bu. Ve ile derken. Veya derken veya bağlacımızda elimiz zafer, içi kendimize bakıyor, dışı karşıya atıyorum. Yani bu şekilde elim tekrar ne yapacak? İçi yukarı bakacak. Veya sen veya o. Veya derken de bu şekilde. Herkes, bütün ve hepsi. Elimiz düz. Bunu içten dışa, dıştan içe fark etmez. Herkes, bütün, hepsi. Bunun diğer bir gösterimi daha var. Hepsi, herkes derken. Elimiz düz. Diğer elimizin baş parmağı açık. Hepsi derken bazen böyle dik olarak çekiliyor tırnağımıza doğru, bileğimizden elimizin ucuna doğru veya yatay olarak çekiliyor. Fark etmez, ikisi de yapılabilir. Hepsi demek. Herkes, bütün, hepsi veya hepsi veya hepsi. İkisi de kullanıyorlar.
Diğer bir ekimiz hiç. Hiç'in ifade ettiği diğer mana sız ve siz demek. Gösterim şu şekilde. Baş parmağımız ve işaret parmağımız açık. Diğer parmaklarım kapalı. Çenemin altından şöyle kısa, çok uzun çekmeyeceğim. Kısa, hiç demek. Hiç. Ek olarak da siz ve sız. Mesela sen, siz derken hiç, ek olarak da dedik sız ve siz. İşareti baş parmağımız açık, çenemizin altında hafif çekiyoruz şöyle. Diğer bir kelimemiz kim. Kim de yine aynı hiçte yaptığım gibi baş parmak ve işaret parmağım açık, diğer parmaklarım kapalı. Burnumun hemen üzerinden şöyle açık şekilde kapatıyorum. Kim? Soru. Kim? O kim? Bu kim? Kimse dersem şayet kim hareketinden sonra hafif şöyle bir daire yapacağım. Kimse demek bu da. Tekrar edelim. Kim derken baş parmağım ve işaret parmağım açık. Burnumun hemen önünden şöyle burnuma değmeden kapatıyorum. Açıktan kapatıyorum. Bu kim demek. Kimse derken de kim yaptım ve daire yaptım kimse. Peki bir öğrendiğimize göre nedir? Buradaki siz, kimsesiz diyelim mesela. Kim yaptım? Daire yaptım, kimse oldu. Kimsesiz. Bunu örneklerde göreceğiz. Önce ve geçmiş aynı gösterimde. Önce, şöyle elimiz düz, geriye doğru atıyoruz. Önce, geçmiş. Sonra ve başka. Elimiz yine düz. Sonra, başka. Sonra ve başka. İkisi aynı gösterimde. Diğer bir kelimemiz yaşam, yaşamak ve hayat. Üçü de aynı gösterimde. Elimiz dik olarak şöyle kaldırıyoruz. Diğer elimiz düz, üç parçaya kesiyoruz. Yaşam, yaşamak ve hayat. Üçü de aynı gösterimde. Yaşam, yaşamak, hayat. Pratikte bu sol elimi kaldırmadan direkt sağ elimle şöyle 1, 2, 3 parça yaparsam yine yaşam, yaşamak ve hayatın gösterimini yapmış olurum. Yani bunda ister bu şekilde elimiz kalkık yaşam, yaşamak, hayat diyebiliriz. Veya bunu hiç kaldırmadan yine 3 parça yapıp yaşam, yaşamak ve hayatla aynı gösterimi çıkartabiliriz. Diğer bir kelimemiz gibi. İşaret parmağımız ve orta parmağımız açık, yani zafer yapıyoruz. Karşıya şöyle indirip kaldırıyoruz gibi. Bir aşağıda bir yukarıda. Bu sağ sol yine fark etmez. Gibi.
Olabilir ihtimal de elimiz düz, açık. Olabilir. İhtimal dahilinde, ihtimal gibi derken zafer yapıyoruz. Zafer, parmaklarımız bu şekilde. Olabilir ve ihtimalde de olabilir, ihtimal. Evet. Tekrar edelim. Elimiz açık dedik. Evet demek, tamam demek, kabul etmek demek. Ama bunu yaparken ne yapıyoruz? Mimik ve jestimizle tasdikliyoruz. Evet, kabul. Ama bunu ters de yapabiliriz. Yani elimizi ters de. Evet, kabul. Ama hepsi olur. Hayır asla ne yapıyoruz? İşaret parmağımızla ağzımızın, yüzümüzün önünde hayır asla. Yapmak dedik. Elimiz düz, diğer elimizle üzerine vuruyoruz. Yapmak. Diğer bir gösterimi bu ama bunu çok kullanmıyoruz. Bizim yapacağımız bu. Yapmak. Bu kelimenin olumsuzu nedir? Vurduk. Değil dedik. Yapmamak. Yapmamak. Tıpkı bilmek, bilmemek, anlamak, anlamamak gibi. Yapmak, yapmamak. Az, biraz. Az, çok az. Az veya az, biraz. Gelmek. Çağırıyorum. Gelmek. Gitmek. Git. Elim düz. İleri gösteriyorum. Gitmek. Bakmak derken dedik. İşaret parmağımız açık. Diğer parmaklarımız kapalı. Bakmak. Gözümüzün altına değdirip ileri gösteriyoruz. Bakmak. Sabit tutarsak bu canlı demek olacak. Devlet, kamu demek olacak. Başka anlamlara gelecek. Şu anda öğrenmemiz gereken bu. Bakmak. Görmek. Elimiz çift yapıyoruz. Yine aynı bakmakta gibi gözümüzün altına değdirip ileri yapıyoruz. Görmek. Görmek. Görüşmekte ne var dedik? Karşımızda mutlaka muhatabımız var. Görüşmek. Bu görmekti. Bu da görüşmek. Böyle yapmadan direkt bu şekilde yapabiliriz. Yine aynı manayı ifade eder. Görüşmek. Neden ve niçin derken dedik. Elimiz yatay veya dikey fark etmiyor. Diğer elimizde düz, bileğimizde veya şöyle elimizin ortasında. Neden, niçin, soru. Nasıl derken elimiz açık. Nasıl? Soru soruyoruz. Nasıl? Ne ile karıştırmayalım dedik. Ne derken ne yapacağız? Baş ve işaret parmaklarımız iç içe geçiyor. Açıyoruz. Ne? Nasıl da hiçbir şey yapmadan direkt nasıl? Peki nasılla evet sanki aynıymış gibi ama evet de ne yapıyoruz? Evet. Dudağımızla zaten evet'i telaffuz ediyoruz. Başımızla da tasdik ediyoruz. Evet. Ama nasıl da nasıl yapıyoruz? Nasıl? Bak soru soruyorum. Nasıl?
Farkı burada. Lazım dedik. Alfabede öğrenmiştik. L yaparken baş parmağımız ve işaret parmağımız açık, diğerleri kapalı. Lazım. Eğer ihtiyaç dersek elimiz C yapıyoruz, boğazımızda ihtiyaç. Ama bizim çoğunlukla kullanacağımız ihtiyaç çift lazım yapıyoruz. Lazım tek oluyor, çift olursa ihtiyaç oluyor. Nerede yer ve mekan? Elimiz baş parmak ve işaret parmağı açık. Yer ve mekanı gösteriyoruz. Nerede? Aynı zamanda yer demek. Neresi demek. Bağlaç olarak kullanacağımız ve ve ile. İki elimizi sadece işaret parmaklarımız açık. Birleştiriyorum şöyle. Ve demek ve ile demek. Ve ile. Veya dersem veya V ile başlıyor. Şöyle. Karşıya atıyorum. Veya. Veya. Ve derken tekrar edelim. İşaret parmakları ile derken ikisini aynı göstereyim. İle ve ve. Veya da karşıya attım. Herkes, bütün, hepsi. Elim düz, içten dışa, içten içe fark etmez. Ben şöyle kapsıyorum. Hepsi, herkes, bütün. İşitme engelliler yine bunu hepsi derken başka bir tabir daha var. Şu şekilde gösterim var. Elimiz açık. Diğer baş parmağı dik olarak ve yatay olarak hepsi demek. Yine burada kullanıyorlar. Hepsi. Hiç, ek olarak da sız ve siz. Baş parmağımız ve işaret parmağımız çenemizin hemen altında çekiyoruz. Kısa çekeceğiz. Hiç demek. Ek olarak da sız ve siz. Ne dedik? Sen, siz olmaz dedik mesela. Siz. Kim ve kimse. Kim derken yine tıpkı hiçteki gibi baş parmağımız ve işaret parmağımız açık. Burnumuzun hemen önünde şöyle ikisini birleştiriyoruz. Kim? Kimse derken ne yapacağız? Birleştirdik ve daire yaptık. Kimse. Önce geçmiş. Geride kaldı. Geriyi gösteriyoruz. Önce geçmiş. Sonra başka derken elimiz yine düz. Önümüzde hemen sonra. Sanki sayfa çeviriyormuş gibi yapalım. Sonra başka. Diğer bir kelimemiz yaşam, yaşamak ve hayat. Elimiz düz. Yaşam, yaşamak ve hayat. Üç parça. Pratikte dedik bunu hiç kaldırmadan da yine 1, 2, 3. Ne demek? Yaşam demek, yaşamak demek, hayat demek. Üçü de ayrı. Gibi elimiz zafer karşıyı gösteriyoruz. Gibi aşağı yukarı oynatıyoruz. Gibi şu şekilde. Gibi.
Elimiz düz, bu da ihtimal ve olabilir. Evet, bugün öğreneceğimiz kelimeler bunlar. Bunlarla alakalı birer cümle yapalım. Daha iyi pekişsin. Bir de hatırlatacağım bir husus var. Unutmadan onu söyleyeyim. Mutlaka günlük öğrendiğimiz kelimeleri defterimize, kağıda not alalım. Kendimiz öğrendiğimiz kelimelerden cümle yapmaya çalışalım. Bu daha pekiştirici olur. Hem hangi kelimeleri bilip bilmediğimizi daha iyi anlarız ve daha güzel cümle yaparız. Birinci cümlemiz, evet ben seni görüyorum. Evet, evet ben seni görüyorum. Veya evet ben sana bakıyorum diyelim. Evet ben sana bakıyorum. Var veya yok ben bilmiyorum. Öğrenmiştik. Var derken ne yapıyorduk? Var. Veya karşı yatıyorduk. Veya yok. Bu bilmekti. Bilmiyorum. Tekrar edelim. Var veya yok bilmiyorum. Ne oldu ben anlamadım. Ne derken ne yapacağız? Ne oldu ben anlamadım. Veya nasıl oldu ben ne yaptım? Anlamadım. Bu işi ne yapmak lazım? Bu derken ne yapacağız dedik? Daha önceki derste öğrenmiştik. Geri gösteriyoruz. Bu iş çalışmaktı. Bu işi evet. Ne yapmak lazım? Bu işi ne yapmak lazım? Senin gelmen lazım. Senin derken dedik ne yapacağız? Tek yaparsak sen, çift yaparsak aidiyet belirtecek. Senin. Senin gelmen lazım. Senin gelmen lazım. Senin bu yere gelmen lazım diyelim. Senin bu yer, mekan, nerede, neresi dedik. Elimiz C. Bu yere gelmen lazım. Bu işin olması lazım. Bu yeri gösteriyoruz. İş, çalışmak, bu işin olması lazım. Kuzenim bu yere gelmesi lazım ama gelmedi. Kuzenim neydi? K ile gösteriyorduk. Kuzenimin bu yere gelmesi lazım. Ama ne yaptı? Olumsuz yapıyoruz. Gelmedi. Gelmek yapıyoruz. Olumsuz gelmedi. Damadın bakması lazım. Damat neydi? Baş parmağımız işaret parmağımızın içerisine giriyor. Damadın bakması lazım. Ben seni görmek için geldim. Ben seni ne yapacağız? Görmek için öğrenmiştik. İçin geldim. Ben seni görmek için geldim.
Sen bu işi niçin, neden yaptın diyelim. Sen bu işi neden, ne yapıyoruz? Soru soruyoruz. Neden yaptın? Soru işareti. Sen bu işi neden veya neden, niçin yaptın? Soru işareti. Bu iş nasıl oldu? Yeri gösteriyorum. Bu demekti. İşaret parmağımla. Bu iş nasıl oldu? Soru işareti. Bu iş nasıl oldu? Olmak yapıyorum. Ve sonra soru işareti. Seninle veya onunla görüşmemiz lazım. Seninle veya onunla görüşmemiz veya görüşmemiz lazım. Sensiz olmaz. Ek yaptık değil mi? Sensiz. Sensiz olmaz. Hiç kimse yok. Hiç derken ne yapacağız yine? Aynı gösterime. Hiç kimse yok. Tekrar yapalım. Hiç kimse yok. Bu kim? Soruyorum. Bu kim? Soru işareti. Bu kim? O kim? Sen kim? Soru işareti. İlk derste de söylemiştik ama yine hatırlatalım. İşitme engellilerde bizlerdeki gibi cümle kurma kalıbı yok. Mesela biz özneyi başta, yüklemi sonunda yaparız. Ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum. Ama onlar gidiyorum ben eve diyebilir. Veya eve gidiyorum ben diyebilir. Buna dikkat edelim. Niye kelimeleri farklı yerlerde kullan diye şaşırmayalım. Bu işi yapalım sonra gidelim. Bu işi yapalım. Sonra gideriz veya gidelim. Arkadaş senin gibi çalışıyor. Neydi arkadaş? Arkadaş senin gibi çalışıyor. Arkadaş senin gibi yapalım. Ne yapıyor? Çalışıyor. Sen nerede yaşıyorsun? Sen nerede yer, mekan, elimiz C dedik, yeri gösteriyoruz. Nerede yaşıyorsun? Soru işareti. Yaşam, yaşamak, hayat. Sen nerede yaşıyorsun? Üç parça yaparız yine soru işareti. Yaşamak çok güzel veya hayat çok güzel aynı gösterimde. Yaşamak çok güzel veya hayat çok güzel. Evet arkadaşlar. Bugünkü işleyeceğimiz kelimeler bunlardı. Cümlelerle yaptık. Unutmayalım, mutlaka üst üste biriktirmeyelim. Mümkün mertebe bu kelimeleri biz de boş kalışa tekrar edelim. Kendimiz cümle oluşturmaya başlayalım.